Arkadaşlarımın istedikleri Vol 2. Fotoğraf makinesi şeklinde bir kafası olan bir yılan Steve'in fotosunu çekip Facebook'a atıyor ve bunu Muhteşem Süleyman görüyor.
Abi fotoğrafını çekebilir miyim lütfen?
Tabi efendim, çekebilirsin.
Tamam abi, çektim, üzgünüm ama face atom. Neyse abi, en azından iyi kalp aldı.
Sizin yapacağınız şeyin. Ki Steve Axolotl'a vuruyor, sonra Axolotl abisini çağırıyor.
Abi lütfen vurma bana.
Ben vursam ne yapabilirsin ki?
Kim lan bu?
Abi bir daha olmayacaksın.
3 Bowser vs Mario. Vs gelsene.
Tamam olur.
Ama Mario seni çiçi eder.
Muz gücü.
O zaman bunu kullanman zaman geldi. Terbiyesizlik cici.
Ah, buna dayanamam.